Hazreti Ali'nin bir karıncayla sınavı. Hazreti Ali bir gün yolda aceleyle giderken farkına varmadan bir karıncayı incitti. İncinen karınca elini ayağını oynatarak yerde çırpınmaktaydı. Hazreti Ali karıncanın içine düştüğü durumu görünce pek üzüldü. O Allah'ın arslanı bir karıncanın incinmiş halinden dolayı perişan oldu. Karıncanın kendine gelip yürümesi için bir hayli emek sarf etti. Birçok çareye başvurdu fakat nafile. O gece Hazreti Ali rüyasında Resulullah Efendimiz'i gördü. Efendimiz ona şöyle buyurdular. Ey Ali, yolda acele etme. İki gündür bir karınca yüzünden gökler mateme boğuldu. Buna da sen sebep oldun. Yoldaki karıncayı incittin. Öyle bir karıncayı incittin ki o Allah'ın narin ve hassas bir mahlukuydu. Vazifesi Allah'ı zikretmekti. Hazreti Ali'nin vücudu titremeye başladı. Allah'ın arslanı bir karınca yüzünden ne hallere düşmüştü. Efendimiz, merak etme, Allah indinde şefaatçin yine o karınca olacak. O karınca Cenab-ı Hakk'a iltica edecek ve Ya Rabbi, Hazreti Ali bu işi kasten yapmadı. Bana bir zarar verdiyse de o senin veli bir kulundur. Sen onu bağışla diyecek buyurdular. Ey yiğit, iyi bil ki böyle bir maneviyat arslanının bir karıncaya karşı bu hale düşmesi dini hassasiyetinden kaynaklanıyordu. Görüldüğü üzere Hazreti Ali gibi haşmetli bir yiğit bile bir karınca yüzünden nasıl dertlere düştü. Hakkın tecellilerinden haberdar olan, Allah'ın emrine uyan ve bu emre göre hareket eden kişiye ne mutlu.